Merhabalar. 2018 AutoCAD'de bugün scale ve block komutlarına değineceğiz. Şekilde gördüğümüz gibi bunu antet varsayalım. Bir antetimiz var ve şeklimizi çizdik. Bu şeklimizi antetimizin içine yerleştirmemiz gerekiyor. Fakat bu ölçüleri de bozmamamız gerekiyor. Bu noktada scale komutundan yararlanacağız. Scale komutuyla ölçeklendireceğiz. 1/2 oranla küçülteceğiz. Fakat scale komutundan önce şeklimizi bloklamazsak eğer scale komutunda 1/2 oranında küçülttüğümüz zaman bu ölçüler de yarı yarıya düşecektir. Bu istemediğimiz bir durum oluyor bazen. Scale komutunu açıyorum. Göstermek amacıyla 1/2 dedim. Pardon. Tekrar scale komutunu açıyorum. Parçamı seçtim. Scale komutunu açtım. Buradan parçamızın orta noktasını seçtim. 1/2 dedim. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi 1/2 oranında küçültmüş oldu. Fakat biz burada ölçülerimizin değişmemesini istiyorduk. Tekrar geri alacağım işlemleri. Ve şimdi burada blok komutuna ihtiyacımız var. Blok komutunu nasıl çalıştıracağız? Burada parçamızı tekrar seçtik. Klavyeden B Enter dedik. Blok komutu açıldı. Burada bloğumuzu isimlendirmemizi istiyor. Herhangi bir isim yazabiliriz veya bir harfle isimlendirdim ben şimdi. Pick point'e tıklıyoruz. Buradan parçanın koordinatlarını soruyor. Buradan herhangi bir noktaya, burası da olur. Burası da olur. Fark etmez. Buraya tıkladım ben merkeze. Daire merkezine tıkladım ve OK dedim. Gördüğünüz gibi parçamız bloklanmış oldu. Ya, bloğu kırma diye bir olay var. Onu da göstereyim hemen. Diyelim ki bu bloğu kırmak istiyorsunuz. Parçamızı seçtik. X. Klavyeden X'e bastık. Gördüğünüz gibi explode komutu geldi. Explode'a bastığımız zaman parçamızın bloğunu kırmış oldu. Evet, hemen bu şeklimizi blok kırmayı da gösterdikten sonra tekrar antetimizin içine yerleştirelim. Parçamı seçiyorum. Tekrar göstermek amacıyla blok yapacağım. B tuşuna bastım. Klavyeden blok komutunu açtım. Burada bir isim vermemizi istiyor. İsmimizi verdik. Pick point dedik. Ve buradan herhangi bir diğer seferinde burayı seçmiştim. Şimdi burayı seçeceğim. Ve OK dedim. Koordinatlarını girmiş oldum ve parçam bloklanmış oldu. Parçamın üstüne geldim. Sağ tık yaptım. Ve buradan scale komutunu açtım. Burada tekrar koordinat soruyor bize. Burada herhangi bir parçanın herhangi bir noktasından tutacağım. Bu merkezden tuttum.
1 bölü 1 bölü 2 oranında ölçeklendirmek istediğim için ölçeğimi girdim 1 bölü 2 olarak veya 0.50'de yazsanız olurdu. Bunu şimdi bloğunu yaptık. Ölçeklendirmesini yaptık. Şimdi bu şeklimizi antetimizin içine move komutuyla taşıyorum. Ortho modunu kapattım. İstediğimiz gibi buraya yerleştirmiş olduk.